Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü test konuğumuz e, adeta bir çakma Mini Cooper gibi görünen ama aslında gerçekten Alman kalitesini yansıtan bir araba, Skoda Fabia.
Bu değil, S U V kadar yüksek değil. Gerçi çoğu S U V bunun kadar yüksek değil de.
Değil mi? Doğru.
Mesela Volvo'nun X C, X C kırkları var yani, Volvo'nun böyle hatchback gibi duruyor, crossover.
Vallahi bayağı bir yüksek araba. Hı hı.
Onlar gibi.
Onlar gibi değil mi?
Hı-hı.
Vallahi gerçekten güzel ama bayağı yüksek. Tam böyle dağ yollarına falan gitmelik bir araba.
Tabii canım.
Ercan da dediği gibi arkadaşlar gayet güzel bir araba. Niye lan gö- gösteriyorum ben seni? <laughs> Aracımız B segment arkadaşlar. Ama gerçekten crossover tadında bir araba. Altı bayağı bir yüksek. Gördüğünüz gibi. beş kapılı dört silindirli bir araç. iki bin on iki bin on iki yılları arasında üretilen bir araç bu. Yani bu paketiyle bu yıllar arasında üretildi. Daha sonra diğer paketleri yine üretilmeye devam etti. Şöyle yandan baktığınızda Mini Cooper'da andırmıyor değil. Özellikle şu ön çıtadaki siyah bölüm ve e, arka kısmın özellikle yan camların oluşumu gerçekten Mini Cooper'ı andırıyor. seksen beş beygirlik bir dört silindirli bir dört motoru var arkadaşlar aracımızın. Ve bu motor bize sıfırdan yüze on iki nokta iki saniyede ulaşma imkanı sağlıyor. Ve bu motorla birlikte yüz yetmiş beş kilometre saate kadar hızlanabiliyorsunuz arkadaşlar. seksen beş beygirlik motoru yüz otuz iki Newton metre tork üretebiliyor. Ee, şu şekilde göstereyim size, zaten klasik V A G grubu motoru. Şöyle baktığınızda Skoda amblemi var ve bu amblemin etrafında hatta bazı videolarda var, bu amblemi kaldırdığınızda altından Volkswagen amblemi falan çıktı söyleniyor. Şöyle göstereyim ama parçalar hep Volkswagen ve Audi ile aynı. Şöyle Volkswagen amblemi, Audi amblemi her tarafta var. Hatta motordan ziyade şunu da söyleyeyim, aklıma gelmişken şurada göstermek istiyorum. Şöyle şu şeyde bile, şöyle şunu sökeyim. Şurada bile yine Audi Volkswagen amblemi var. Yani Audi ile Volkswagen'in parçaların hepsi birebir aynı olan bir araç. Onun üretimi. O yüzden zaten parça güzelliği, yani kalite olarak parçaların kalitesi oldukça yüksek bir araç. Bu motorla birlikte şehir içinde sekiz litre, şehir dışında dört nokta yedi litre ve ortalama beş nokta dokuz litre yakıt tüketimine sahip bir motorumuz bu. Yine çoğu B sınıfında olmayan bir yalıtım malzemesi şurada motor kaputunda var arkadaşlar. Bu da gerçekten bu araç için kaliteli bir özellik diyebiliriz. Şöyle kadifeden yapılmış güzel bir yalıtım malzemesiyle kaplanmış. Diğer malzemelerin hepsi Volkswagen'le, Audi ile aynı grubun malzemelerini kullanıyorlar. Mesela şu malzeme, bunlar hepsi motor grubu, hepsi Volkswagen ve Audi ile aynı. Arkadaşlar bu Skoda'nın motor kaputu bayağı bir ağır. Böyle kas yaptırarak cinsten sağlam yapılmış. Şöyle yapıp şöyle hafif uzaktan bırakıyorsunuz. Şık diye oturuyor. Böyle üzerine motor kaputlarına bastırmayın arkadaşlar. Eğilir. Özellikle bizim Japon araçlar eğiliyor da bunlar çok eğilmeyecek gibi. Bayağı sağlam motor kaputu var. Diyorsan az geri gidin, gölgeniz çıkıyor oradan.
Çok tartması fiyatı.
<laughs> çok, çok da ya, sonra videoyu izleyince satasın gelmez.
Piyasa yükseltme.
<laughs> Yenge der bizim araba neymiş ya der. <laughs> Satmayalım bizim. Aracımızın önünden başlayalım ya tanıtmaya. Şu farlara baktığımızda arkadaşlar bu farlar makyajlının farları. Ee, bu iki bin sekiz yılından önce şu eski düz formdaki kasası vardı. iki bin sekiz yılında bu araba e, yeni bir kasaya geçti. Yani bu kasaya geçti. Bu kasada iki bin on yılında iki bin on bir yıllar gibi e, makyajlandı zaten, bu da makyajlı kasası. Makyajsızlarında şu sis farının kenardan yuvarlak olduğunu görüyorsunuz. Makyajlılarda ise böyle büyük formda sis farlarımız var. Yine halojen farlarımız mevcut arkadaşlar. Şurada şöyle mercek de var. Onu da göstereyim. Yine şurada ızgaramız, Octavia'lardan da Superb'lerden de hatırladığımız e, klasik ızgaramız var. E, tabi bu B segment olduğu için şuralardaki böyle parlak e, detaylar burada yok. Şu altta da yine bir havalandırma bölümümüz var arkadaşlar. Şöyle, şöyle motor kaputuna geçelim. Şurada da bayağı tok bir motor kaputu var. Ve şu ortada da Superb'lerden, Octavia'lardan tanımış olduğumuz şu klasik Skoda çizgisi var. Özellikle şu amblemi ön plana çıkarmak için amblemden geriye doğru gelmiş. Şuradaki silecekler biraz daha gizli olsa güzel olurmuş bence. Bunlar gizlenmemiş. Şurada da yine plastik bir havalandırma bölümü var. Buradaki şu detay benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Yani dedik ya bir Mini Cooper'a benziyor diye. Dikkat ederseniz şurada piyano bilek detayı var. Yine şurada siyah kaplanmış şurası. Ve bunlar fabrika çıkışı arkadaşlar. Yani sonradan yapılma bir durum değil. O yüzden şöyle baktığınızda aracın şu ön camı sanki böyle yan camlarla birleşik. Sanki sadece araçta direk yok da böyle komple cammış gibi görünüyor. O açıdan bence çok güzel bir görüntü sağlanmış. Üst kısım tavan bayağı bir düz. Düz şekilde geliyor. yüz seksen beş altmış on beş ebatlarında jant lastik ebatları var arkadaşlar ve bu e, orta paket olduğu için böyle kapaklı jant değil, böyle güzel çelik jantlarla beraber geliyor, orijinal çelik jantlarıyla. Şu yanda yine sinyalimiz mevcut arkadaşlar. Küçük bir sinyal, gövde rengi ayna kapakları ve kapı kollarımız mevcut. Bu da hoş bir detay olmuş. Yani bir bütünlük oluşturmuş. Şu yan tarafta ise şöyle baktığınızda kapı kolunun, kolların alt kısmında şöyle bir kuşak var. Bu da gövde rengi olabilirdi belki ama yine de böyle siyah olması biraz daha farklılık katmış araca. Ee, ve bu sağa sola işte kapıları açtığınızda çarpmasını engellemesi açısından güzel. Şurada yine benzin depomuz var. Bu benzin depomuz arkadaşlar kırk beş litre benzin alabiliyor. Şöyle arkaya doğru geçelim isterseniz. Aracımızın sağ tarafta Fabia yazısı, on altı valf yazısı var. Ortada bir Skoda logosu var. Sağda ve solda e, stop lambalarımız yanlamasına konumlandırılmış, ışıkları kendisi dik ama ışıkları yanlamasına konumlandırılmış. E, herhangi park sensörü koyulmamış araca. Sonradan yapılma şöyle güzel çift egzozumuz var. Bence gayet hoş, yakışmış. Şöyle arka tarafta güneşi daha az gördüğü için Skoda logosu e, soyulmamış. Ön taraftaki biraz daha soyulmuştu. Şöyle arka tarafta sileceğimiz mevcut arkadaşlar. Genelde hatchback arabalarda silecek bulunur. Bayağı ağır güzel bir bagaj kapağımız var. Şuralar kaplanmış.
Şuraların özellikle kadife kaplı olması kaliteyi gerçekten gösteriyor. Şurada bir tutma kolumuz var. Şöyle rahatlıkla kapıyı açıp bırakabiliyoruz. Şöyle amortisörle hemen kalkıyor. Şurada bir pandizot olur normalde. Bizim arkadaşımız bunu, bu pandizotu çıkarmış. E, o da sebebi de şu. Şöyle göstereyim. Bebek arabası olduğu için pandizotunu çıkarmak zorunda kalmış. E, şöyle küçük bir bagajı var arkadaşlar. Hani çok fazla büyük desek yalan olur. Bagajımız üç yüz on beş litre ve beş yüz otuz kilo civarında da bir taşıma kapasitesi var. Yine koltuklarımız altmışa kırk oranda yatabiliyor arkadaşlar. Bu da güzel bir özellik. Şurada da yine kafalıklarımız mevcut. Ortada yok ama sağ ve solda var. Şöyle bagajın etrafını da göstereyim. Şöyle kaliteli e, plastikle kaplanmış ama böyle güzel bir e, doku oluşturmuş. Plastik burada. Şurada şöyle bir e, ışığımız var. Aydınlatmamız var. Yine aynı aydınlatmadan şu tarafta da var demek isterdim ama yok. <laughs> Orada yok. Şurada böyle çekidemir vesaire, daha doğrusu işte eşyaları sabitleyebileceğiniz, bağlayabileceğiniz bölümler mevcut arkadaşlar. Yine şurada koltuk yatırırken veyahut da işte bir şey bağlarken kullanabileceğiniz bölümler mevcut. Bu şekilde e, bagajı var. Yani B segment bir araç olduğu için çok fazla böyle bagaj beklememek lazım. Hani e, derinliği biraz e, var. Yani yaklaşık bir karış gibi bir derinlik algısı var. Ama çok aşırı bir derinliği yok. Şöyle şurada da L P G tankımız mevcut. Eğer L P G'li olmasaydı bu araçta orada yedek lastiğimiz olacaktı. O yüzden L P G olduğu için de yedek lastik yine şurada. Şöyle arkadan başlayalım. İç testine. Arka kapaklar maşallah bayağı bir dolu arkadaşlar. Bayağı bir ağır kapısı var maşallah. Şuralar sert plastik arkadaşlar. Yani bayağı bir sert ama beyaz renkli bir plastik. Güzel bir ferahlık verir içeriye. Şurada plastik kapı açma kollarımız var. Herhangi bir kaplaması yok. Dört cam yine otomatik, arka cam otomatikleri burada. Arka tarafa şuraya böyle bir şey koymuşlar. E, bölüm koymuşlar ama herhangi bir eşya saklama gözümüz yok. E, dışarıdan da içerinin gösterimi şu şekilde arkadaşlar. Araçta şöyle bir şalt tüneli var arkadaşlar. Biraz yüksekçe bir şalt tüneli. Şurada bardaklık ve şurada bir eşya koyma gözümüz mevcut. E, şöyle oturduğumda ben boyum bir altmış dokuz. Yani çok fazla uzun değilim ama e, şöyle bir dört beş parmak gibi bir boşluk var. Şurada özellikle şu oyuntu çok güzel olmuş. Şöyle çevirdiğimde de göstereyim. Yani üst yükseklik de bayağı iyi. Hani bu araçta şey yok. Ee, nedir? Basıklık yok. Yani çok ferah bir araba. Dediğiniz gibi S U V'a benziyor zaten. Bayağı bir ferah. Özellikle neredeyse bir karışa yakın. Hani beş yedi sekiz parmak bir şey var. Ee, baş yüksekliği var. Bu da gerçekten sınıfında çok önemli bir şey. Hani çoğu B segment arabalarda arka tarafta insanlar bunu alır veyahut da dar alır. Ama bu arka yaşam alanında gayet rahat bir şekilde e, yani konforlu bir şekilde yolculuk da yapabilirsiniz. Şurada yine emniyet kemerleri var ama bunlarda herhangi bir ayar maalesef yok. Şöyle tutamaklarımız dört tane üstlerde mevcut arkadaşlar. Herhangi bir arkada kol dayamamız da yok. Ama arka taraftan da ön tarafını göstereyim bu şekilde. Araç sahibimiz ve arkadaşım, ikisi de arkadaşım zaten. Onlar da orada beni izliyorlar.
Ön yaşam alanına geçmeden önce şunu göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir kumandamız var. Üzerinde Skoda logomuz var. Şöyle e, kapı açma ve bagaj açma kollarımız. Şurada kilitleme kol, e, tuşlarımız pardon. Burada. Burada şöyle güzel bir özellik var. Şöyle şunu göstereyim. Şöyle mesela e, camları açma tuşuna uzun bastığınızda şu şekilde dört camı birden açabiliyor ve e, yine şöyle kilitledikten sonra kilitleme tuşuna şöyle uzun basarsanız dört camını kaldırabiliyor ve bu fabrika çıkış özelliği. Hani ekstra öze-, özellik eklenerek veyahut da modül eklenerek yapılmamış. Bu da gerçekten Skoda adına güzel bir özellik. Hani B segment bir arabadan beklemeyeceğimiz bir özellik diyebiliriz. Şöyle ön kapısına baktığımızda şöyle bayağı tok, güzel, ağır bir kapısı var. Hani böyle dolu dolu hissettiriyor size. Şuralar yine sert plastik. Hani B segment olduğu için buralarda çok böyle yumuşaklık aramayız ama e, şuralar böyle kumaşla kaplanmış. Bu güzel olmuş. Yine herhangi bir kaplaması olmayan kapı açma kolumuz var. E, dört cam otomatiğimiz burada. Cam kilidimiz yine şurada mevcut. Camları ayarlı, yani ön aynaları, sağ sol aynaları ayarlayabiliyorsunuz. Bu şekilde yaptığınızda e, şeyler yaz modu. Aslında burası boşluk, hani sağ sol ayarlamamak için. Şurası left ve right, sağ sol tuşları. Şöyle yaptığınızda da arkadaşlar bu rezistans kısmına geçiyor. Kışın da burada durursa aracınız camları ısıtarak herhangi bir buğu yapmasını, herhangi bir sıkıntı çıkarmasını engeller. Bu da güzel bir özellik olmuş. Yine şurada bir saklama gözümüz var ama ince uzun, bayağı ince uzun yapılmış. Şurada bir suluk bölümü var. Şöyle bir çakmağımız var. Yanıyor mu? Yanmıyor. Şöyle şuraya suları vesaire koyabilirsiniz. Şöyle koltuklarını göstereyim. Koltukları şu şekilde bir kol yardımıyla kalkıyor. Bu kol bayağı bir büyük yapılmış. Yine şuradan bel ayarını yapabiliyorsunuz. Şurayı kaldırıp işte düzeltip veyahut da yatırıp şey yapabiliyorsunuz. Bayağı da yatıyor, yani düz bir şekilde yatıyor. Ee, şuradan dışarıdan baktığınızda şöyle bir görünüm var aracımızın. Şurada arkadaşlar havalandırmamız mevcut. Şöyle sağ sol ayarlı ve şuradan e, kapatıp açabileceğiniz böyle güzel bir havalandırma var. Şurada cam rezistansımız var, yani cama hava buğu üfleyen diyelim, rezistans sayılmaz da. Şurada klasik V A G grubundan alışık olduğumuz far açma tuşlarımız var. Şu şekilde döndürüyorsunuz şöyle. Şöyle açıp yine silecek şeyleri, e, sis farlarını açabiliyorsunuz. Şurada e, ön taraftaki şu katranların ayarını, ışık ayarını yapabildiğiniz bir bölüm mevcut. Yine şurada bir saklama alanı mevcut. Şuraya da L P G göstergesini koymuşlar. E, şöyle güzel bir görüntüsü olan, yani şöyle sa- gayet sade şık bir e, katranı var arkadaşlar. Katran yapısı var. sekiz bin devir saat gösteren saatimiz. Şurada da iki yüz kırk gösteren bir göstergemiz var ama yüz yetmiş beş saatle sınırlandırılmış bir araç. Yine şuradan şu tuşlar vasıtasıyla e, ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Şöyle aracımızı da bir açalım. Şu anda aracımız yüz otuz iki bin kilometrede.
Böyle e, yakıtı da bayağı azalmış. Şu şekilde bir kadranımız var. Şurada yakıt göstergemiz var. Şurada kilometreyi vesaireyi de rahatlıkla görebiliyorsunuz. Yine şuradan şöyle ayarlarını değiştirebiliyorsunuz şu ekranlardan. E, şöyle saat ayarını, kilometre ayarı ve diğer ayarları şu şekilde görebiliyorsunuz. Yine şöyle Skoda amblemli bir e, direksiyonumuz var. Bu direksiyon üzerinde herhangi bir tuş yok. Yani ve sağda ve solda herhangi bir ekstra tuşumuz yok. Direksiyon sonradan kaplanmış. Böyle biraz daha parlak bir renge. Şuradan anlayabilirsiniz kaplamayı. E, ama güzel bir direksiyon. Şöyle ortasına bastığında da tıt tıt diye çalan bir kornamız mevcut. Şurada e, en üst tarafa konumlandırılmış havalandırma çıkışımız ve altında da yine klima ile ilgili tuşlarımız var. Şöyle manuel bir klima var. E, otomatik klima haricinde diğer en full araçla aynı özelliklere sahip. Şuralar çok yumuşak. Gayet yumuşak plastikle yapılmış. Bir şurası sert. Burası böyle bir yapı. Niye böyle yapmışlar bilmiyorum. Şuralar gayet yumuşak. O da güzel bir özellik olmuş. Şurada klasik Volkswagen teybimiz, yani V A G grubu teybimiz mevcut. Şuradan açıp şöyle hemen açıp kapatabiliyorsunuz. Şöyle renksiz bir ekranı var. Araba şey teybimizin alta doğru geldiğimizde şurada geniş bir saklama alanı var. Şuraya ruhsatınızı koyabiliyorsunuz. Şuraya bardaklarınızı falan koyabiliyorsunuz. Bu açıdan güzel. Şurada da kapıları kilitleyip açabilme tuşumuz var. Şurada boşluklar var. Bu boşlukların sebebini tam olarak bilmiyorum. Ee, daha farklı ülkelerdeki versiyonlarda belki koltuk ısıtma falan da olabilir. Şöyle manuel bir vitesimiz var. beş ileri şöyle şekilde gayet şık şık böyle geçen bir vites. Şöyle geri içinde şöyle hafif bastırarak geçiriyorsunuz bu vitesi. Şurası biraz yuvarlak yapısı biraz garip olmuş. Biraz komik durmuş ama bence ama güzel olmuş. Gayet güzel bir şey var. Deri kalitesi falan gayet güzel. Ee, şurada el frenimiz mevcut. Şurada sonradan yapılmış bir kol dayamamız var. Bu kol dayaması da e, yani normalde olmayan, daha önceki aracın sahibinin yaptırdığı bir özellik. Şöyle el freni indirip kaldırıyorsun. Şurada da bir saklama bölümü var. Şurada çakmaklığınız, şurada da A U X girişiniz var arkadaşlar. Aracda da A U X girişi olması bence gayet güzel bir özellik olmuş. Şurada iki tane şöyle şeyimiz var, gözümüz var. Herhangi bir kaplaması yok ama bayağı derinliği olan bir göz. Hem buradan hem de şuradan açılıyor bu. Şurada bunun da dışı yine yumuşak kaplanmış. Şurada iki tane böyle saklama gözünün olması gerçekten araç için güzel oldukça, yani arka kapılardaki az olan saklama alanı ön tarafta belki buradan telafi edilmiş diyebiliriz. E, yine şu tarafta havalandırmamız mevcut. Arkadaşlar koltuklarımızın şu şekilde deseni var. Bu da benim hoşuma gitti. Güzel ve kumaş koltuklar var, kaliteli. Şuradan şöyle herhangi bir aydınlatması olmayan ama şöyle güzel bir şekilde gösteren, kapatma açması olan bir e, aynalı şeyimiz var. E, Şurada yine e, herhangi bir şey yok ama şurada böyle e, ne asılmış buraya? Sitenin şeyi. E, kilidi asılmış, böyle enteresan şeyler de yapabiliyorsunuz. Yine şurada aydınlatmalarımız mevcut arkadaşlar. Şu şekilde sarı sarı aydınlatmalarımız yanıyor burada. Güzel. Yine şurada da aynı şekilde aynalı bir böyle güneşliğimiz mevcut. Ve şoförün de gözünden yol görüş açısı şu şekilde arkadaşlar. Gayet geniş. Şöyle aynalarda rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz. Gayet geniş, güzel bir e, görüş açısına sahip bir araç. Arkadaşlar Skoda Fabia'nın dış ve iç özellikleri bu şekildeydi. Gelin birlikte yol testi yapalım. Bakalım Fabia bize yolda nasıl bir hissiyat uyandıracak. Acaba Fabia bize kendisini beğendirebilecek mi? Evet arkadaşlar, aracımızın içindeyiz. Aracın sahibi Ahmet arkadaşım burada. Ercan da sağ olsun çekimimizi yapıyor. Şöyle yol testimize başlayalım. Yolumuz da boş. Bir tane araba geliyor. O da yok, o da buraya gelmiyormuş. Şöyle başlayalım. Ahmet ne var ne yok kanki?
Sağ ol dostum, hoş geldin Konya'mıza. Epeydir görüşmüyorduk. Her seferinde arıyorsun, görüşemiyoruz.
Aynen. İyi denk geldi.
İyi denk geldi.
Vallahi iyi denk geldi.
Araba bahanesiyle Honda'mızın Honda'mızın bakımı yapılırken aynı zamanda Fabia'mızın da tanıtımını yapalım dedik.
<laughs> Araba bahanesiyle. Tanıtım. Ya Konya'ya gelmişken şöyle boş geçmeyelim dedik.
Harika yaptın, güzel oldu.
Bu da iyi oldu yani. Hem seni gördük hem videosunu çekelim.
Aynen, ay ayağına sağlık, teşekkür ederiz.
Güzel oldu. Şöyle kırmızıda duralım. Araba gayet güzel. Yani yüksek bir araba. Az önce ben söyledim videoda da. Ee, yani S U V gibi bir araba. Yani küçük minik S U V. Zaten B segment bir araba ama B segment S U V'lara da benziyor açıkçası.
Kesinlikle biz şöyle diyoruz hatta. Paranız Mini Cooper almaya yetmiyorsa Skoda Fabia alın. Özellikle bu kasasını. Hatta bunların fabrikasyon çift renkleri var.
Aynen.
Yani üstü beyaz, altı kırmızı olan arabalar var.
Üst ayrı alt ayrı falan.
Yani resmen Mini Cooper'ı andırıyor arabalar.
Değil mi?
Gerçekten bayanların çok çok hoşuna giden bir araba tarzı. Kullanımı çok çok rahat. Zaten Skoda kalitesi, yani Volkswagen Audi grubu ait olduğu için gayet güzel. Yol tutuşu oturaklı, güzel.
Ya kalitesinden de memnunsun arabanın. Sıkıntı yok.
Kesinlikle güzel. Yani diğer B sınıflarla kıyaslayınca çok B sınıfı araba kullandım ben de. Clio kullandım, Citroen kullandım.
Ya yine Corsa'sı var, Polo'su var.
Ama diğer B sınıflarıyla e,
Hatta ben şeyi söyledim mesela. E, üstü bayağı B segmente göre yüksek.
çok yüksek.
Şu tavan yüksekliği çok iyi.
Yani rahat, çok yüksek. Yani ferah bir araba, geniş bir araba. Diğer B sınıflarıyla kıyaslayınca bence bir iki adım önde diğer B sınıflarına göre. E, tabii ki bir C sınıfıyla kıyaslamıyoruz. C sınıfı arabalarla kıyaslanmaz ama kendi sınıfıyla gayet e, kapışan bir araba.
Ha, o ayrı tabii, o ayrı.
Fabia'yı o yüzden tercih ettim ben. Çok hoşuma gidiyor.
Yakıtı da çok fazla değil. Yani şehir dışında özellikle uzun yolda çok fazla değil.
Çok çok az yakıyor.
Şehir içinde atmosferik motor.
Zaten L P G'ye uyumlu bir motor. Hiç sorun çıkarmayan bir motor. Çok güzel motoru. Hiç sorun çıkarmıyor. Bakımını yaptırın. Ben beş yıldır bende bu araç. Hiç sorunsuz bir şekilde biniyorum araca. Ya, ya, çok çok memnunum.
Memnunsun da zaten, memnun olmasan beş yılda ya satarsın ya yakarsın, bir şey olur.
İşte aynen satmaya niyetlenmiştik. Sonra arabaya kıyamadık. Ya dedik binelim biraz daha. Sonra vazgeçtik arabamızı satmaktan.
Bin bin gayet güzel ya araba. Yani çok sessiz bir araba. Yani çok böyle motor sesini çok fazla içeri almıyor. Bu açıdan güzel.
Evet.
Yine e, koltukların oturma açısı da bayağı yüksek. Yani yüksekte oturuyorsun. Yüksekte oturunca da ne oluyor? Yolda yüksekte görüyorsun. Bayağı bir S U V'a binmiş gibi oluyorsun. Yani paran S U V'a yetmiyorsa bir tane Fabia al bin yani.
Kesinlikle güzel araba. Eksileri de var kesinlikle. Yani
Ya onlar da söyleyelim tabii canım. Şimdi Fabia'yı övmek gibi olmaz.
Eksilerimiz yani bagaj hacmi, eğer uzun yola gidecekseniz e, hatchback bir araba olduğu için bagaj hacmimiz çok yok. İşte simit, yani simit tüpte olduğu için istetmeyi de koyduğunuzda çok bir bagaj hacmi kalmıyor ama bana fazlasıyla yetiyor.
Az yani.
Çünkü arka koltuklar geniş olduğu için çok sıkıntı olmuyor. İlk eksiğimiz olarak bu. Sonra ufak bir kronik sorun var bunlarda, onu da söyleyeyim.
Güzel. Tabii.
E, belli bir kilometreden sonra e, Skoda'ların hepsinde aynı sorun oluyor. Çok büyük bir sorun değil, önemli bir şey değil de oluyor genelde. L P G'de hafif rölantide titreme oluyor.
Rölanti sallanma sarsıntısı.
Rölanti sallaması oluyor. Bunu çok gideremiyorlar.
Hmm.
Ee, onun haricinde parçaları normal. İşte Volkswagen parçaları gibi çok aşırı pahalı değil. Başka da çok ciddi
Yani bulunmayacak bir parçası da yok zaten.
başka da çok ciddi bir sorun yok. İşte Skoda kötü bir algıya sahipti eskiden. Ee, ama o algıyı şu an aştığını kesinlikle.
Aynen. V A G grubuna katıldıktan sonra zaten parçaları da az önce ben gösterdim. Motor kaputunun içindeki yani motor bölümü parçaları Volkswagen'le aynı, Audi ile aynı.
Evet.
Volkswagen, Audi amblemleri var. Buradan dönelim mi?
U da yapabiliriz. U yapabiliriz istersen.
O yapalım şöyle geri dönelim.
U yapalım buradan.
Ee, yani parçaları gayet e, hem bulunabilecek parçalar, yani öyle bulunmayacak bir şey yok.
Şuradan yapalım.
Hem de şöyle geç verelim.
Şuradan yapalım U'yu.
Hem de şey değil, hani çok aşırı pahalı değil. O açıdan da güzel bence.
Kesinlikle, kesinlikle. Ve yani şimdi aslında araba şehir içi arabası olarak duruyor ama ben bayağı uzun yola gittim. Bu arabayla İzmir'e gittim bir kere.
Aynen yüz otuz iki bine getirdiniz. Kaç binde hesabında?
Ee, yani seksen bindeydi aldığımda.
elli bin kilometre yaptın yani.
Ee, yani senede on bin yaptım ortalama. İşte Niğde Konya arası çok gidip geldim. Ee, Ankara'ya gittim, işte Doğu'ya gittim bir kere. Uzun yola da gittim bayağı ailecek. Ee, çok ciddi sorun yaşamadık.
Yani uz-, uzun yolda da rahat bir araba.
Keyifli yolculuklarımız geçti. Uzun yolda da yani tabii ki bir B, D sınıfı, C sınıfı gibi değil. Ama diğer B sınıflarıyla kıyaslayınca arkadakiler çok rahatsız olmadı. Yani keyifli bir yolculuk oldu.
Yani arka geniş, fena değil. Yani bir şart tüneli biraz yüksek.
Yani kısacası aynı şaft tüneli yüksek biraz.
Onun dışında sıkıntı yok arkada.
Yani kısacası bir memur hatchback'i aynı zamanda sedan gibi de, yani çok sedan için görmese de sedan gibi de kullanabilirsiniz. Başka bir sorunumuz yok.
Yani şehir, şehir içinde rahat bir araba.
Şehir içinde fazlasıyla yeter. Hatta şehir içine göre bence fazla. Yani çok güzel.
Süspansiyonlar falan da rahat. Yani yaylanması falan güzel. Hani çok böyle takır tukur eden bir araba değil.
Ko- Yok yok, kesinlikle zaten
Biraz da bunda tabii arabanın bakımlı olması da önemli. Hani
aynen arabamıza bakıyoruz. Çok sıkıntımız yok. Bu şekilde.
arabana bakacaksın ki o da sana bakacak. Yani mantık o.
Kesinlikle.
Arabaya bakacaksın ki o da sana baksın.
Kesinlikle.
Yani arabanın dediğiniz gibi yüksekte oturuyorsun. Görüş açıları güzel. Yan, yanal e, destekleri, koltukların güzel. Yan aynaların e, bakışı güzel. Yani rahatlıkla görebiliyorsun yan aynaları.
Kesinlikle, kesinlikle.
Hadi Mondeo, hadi Mondeo.
İşte bunun muadili Polo var mesela. Polo e, bundan pahalı bir araç.
Hı hı.
Aynı model, aynı kilometredeki bir aracı.
Aynen.
Polo almak istiyorsanız en az on on beş milyar üste koymanız, on on beş bin lira üste koymanız lazım. Ama gerek var mı? Bence gerek yok. Hatta Polo e, yeni kasa için yeni kasa Polo gerçekten efsanevi. Çok güzel yapmışlar. Ama eski kasa Polo'larla kıyasladığımızda, çünkü motoru her şeyi Polo ile aynı.
Yani her şey aynı.
Birebir Polo bu.
Yani her şey aynı.
Ama Polo'dan geniş. Artılarını Polo'dan çok geniş. İçi daha ferah. Ondan sonra daha güzel.
Aynen, güzel.
Yani motoru falan, motoru aynı gerçi de. Yani iç hacmi olarak kısacası Polo'dan daha güzel. Polo'dan daha rahat.
Yani rahat bir araba.
Polo biraz daha basık, küçük kalıyor.
Ya o biraz daha böyle dar gibi buna göre.
O, o artısı var aynen. Yani direkt e, kafa kafaya Polo ile karşılaştıracak olursak. Yani Polo'ya üstte on beş yirmi milyar para vermeyin bence.
Yani motoru da ya her parçası aynı olduktan sonra zaten aynı araba.
Kesinlikle.
Ee, bu da kullanılabilir yani dediğin gibi motoru aynı, her tarafı aynı. Güzel de yani mesela şuralara ulaşabiliyorsun rahatlıkla.
Hı hı.
Teybe ulaşabiliyorsun. Bayağı da büyük bir teyp yapmışlar buraya. Güzel.
Zaten teyip falan aynı. Yani şeyle Polo'yla, Jetta ile, Passat'la o yıl aynı yıllardaki aynı teyip.
Yani.
İşte kontrollerimiz aynı. Her şey aynı. Ufak tefek tabii ki bazı parçaları Volkswagen'e göre kalitesiz olmuş olabilir.
Aynen.
Bazıları kaliteli olmuş olabilir.
Aynen.
Ufak tefek farklar olabilir.
Neydi? Skoda'nın açımı? Simple Clever.
Simple, clever yani e, küçük ayrıntılar ama küçük zeki dokunuşlar olarak yapıyor. Örneğin evet.
Mesela şunu göstereyim ben. Şurada şöyle bir şey var kanki, göre, görülüyor mu şu? Şu, şurası kartlık. Yani oraya bir kartlık yapmışlar. Yani telefon numarasını falan asabilirsin.
Telefon numaranızı asabiliyorsunuz, not yazabiliyorsunuz. Arabanın kendinde olan bir şey.
Aynen. Sonradan yapılma bir şey değil bu mesela.
Değil değil. Yani her arabada var.
Bütün Skoda'larda olan bir şey.
Böyle küçük ayrıntılar var sizi mutlu eden. Güzel şeyler bunlar. Arabamızdan keyif alıyoruz kısacası. Şu an bir sorunumuz yok.
Yani kullanımda sıkıntı yok. Yakıt tüketiminde de çok fazla problem yok.
Kesinlikle yok.
Hani e, şimdi bir çocuklu veyahut da iki çocuklu ailenin de kullanabileceği, günlük olarak da kullanılabilecek.
Kesinlikle sıkıntı.
Değil mi?
Ke- kesinlikle.
Uzun yolda da gitmişsin sen, sıkıntı yaşamamışsın.
Çok sıkıntı yaşamadık kesinlikle.
Yani gayet kullanılabilecek bir araba, güzel bir araba. Silecekler şurada görünmese iyiydi. Onu ben söyleyeyim şöyle.
Evet, aynen.
Silecekler biraz daha gizli ol- olmasını ben isterdim.
Kesinlikle.
O e, daha böyle bir hoş bir şey yapardı. Biraz da böyle yol sesinden ziyade böyle yüksek devirlerde motor sesini biraz duymaya başlıyorsunuz. O da e, yani çok fazla rahatsız etmeyecek. Zaten motor sesi çok böyle e, seksen beş beygirlik motor böyle çok böyle gürültülü değil.
Aynen.
Zaten motor kaputunda da e, yalıtım var. Yalıtım da güzel yani.
Aynen. Aynen.
Ben beğendim. Şuralar falan da güzel yani. Her taraf vitese de rahatlıkla ulaşabiliyorsun. Keşke şu kol dayama orijinalinde olsaymış bütün Fabia'larda ama seninki bu açıdan
Ya işte bu paket paket olarak bu en full'ün bir altı. İşte en full'ünde bu optim, op, optim, optimal paket var.
ha, orta paket gibi.
Optimal dijital klima var falan.
Hı hı.
Onda kol dayama geliyor ama bu onun bir altı işte dört cam otomatik, çelik jant ve kol dayama yok. Bir de dijital klimamız yok. Onun haricinde en full'üne yakın kol dayamayı aldığım adam yaptırmış. Kendisi yaptırmış.
Sağ olsun, aynen söyledim ben onu.
Ee, koltuğa kendisi koymuş. Yani şu an sık düz devam edeceğiz.
Buradan sol mu? Düz devam edelim, tamam.
Evet, burası Meram'ın, Konya'nın yeni gelişen bölgesi. Soldan veya tamam öyle de olur.
Oğlum önceden söylesen sen dur. <laughs> Devam ediyorum o zaman soldan.
Evet.
Devam.
Yeter mi? Hadi.
Güzel güzel. Evet arkadaşlar, güzel bir e, test yaptık. Biz böyle sağdan soldan mı gidelim, düz mü gidelim derken bir tarafa çarpmadan önce Testimizi burada bitirelim. Başka ha son olarak söylemek istediğim bir şey var mı diyecektim ben de.
Testimizi bitirmeden önce e, Konya
Evet.
son olarak söylemek istediğimiz şey, herkese Konya'ya bekleriz. Müsait olanlar arayabilir. Etli ekmeğimiz meşhurdur. Evet, şu an yani şu an Mustafa Badem arkadaşımızla beraber inşallah güzel bir vakit geçirdik.
Onu da alalım diyorsun.
Karnımızı doyuracağız. Konya'mızı gezeceğiz. Güzel bir etkinlik olmuş oldu.
Evet.
Ayaklarına sağlık. Teşekkür ediyoruz. Mustafa benim ilkokul, ilkokul arkadaşım.
Teşekkür ederiz. Yani ne demek?
Dostluğumuz hala devam ediyor.
Yani
Belki yirmi, yirmi yılı geçti. yirmi beş yıldır görüşüyoruz sürekli.
yaşımız ortaya çıkıyor. Çok şey yapmayalım da.
Yaşımız, yani çok söylemeyelim.
<laughs>
Yaşımız, yaşlandığımız ortaya çıkıyor. Ama Mustafa ile sürekli görüşüyoruz.
Aynen.
Seviyoruz Mustafa'mızı.
Eyvallah. Son olarak
Ee, kanalının, kanalının da başarılı olması için abone olmanızı ve like atmanızı özellikle istiyorum. Ee, Mustafa'mızın yolu açık olsun arkadaşlar.
İnşallah, inşallah hobimiz güzel yerlere ulaşsın. Arkadaşlar Ahmet'in de dediği gibi başka videoda görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın videolarımızı. İnşallah. Allah'a emanet olun.
This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose.